Merkez Bankası bağımsızlığının yanı sıra sadece Merkez Bankası'nda değil diğer bağımsız kurumlarda da çok büyük sıkıntı yaşanıyor. Bu aynı zamanda küresel ekonomiye entegrasyonda CHP'nin bakışını verecek bir Merkez Bankası ve bağımsız kurumlar birlikte ele alınması gerekiyor. Kurulduktan bu yana bazı sıkıntılar oldu ama tümüyle politikanın güdümüne geçen bağımsız kurumlar var. Güven vermek açısından Merkez Bankası bağımsızlığında da daha kuvvetli, yani Selin Hoca'nın söylediğinden daha kuvvetli mesajlar, bağımsız kurumlar konusunda daha kuvvetli mesajlar verilmesi düşünülüyor mu?
Bu soruya da Akif Bey'e verelim. Sayın Akif Hamzaçebi.
Bütün demokrasilerde iktidarların gücü sadece kuvvetler ayrılığıyla sınırlandırılmaz. 1980'li yıllardan itibaren ayrıca Merkez Bankası bağımsızlığı ve düzenleyici, denetleyici kurumların özerkliği gibi kavramlarla da sınırlandırılır. Bu kavramları sadece ekonomik içerikleriyle değil, aynı zamanda iktidarların gücünün sınırlanması bağlamında demokratik bir çerçevede de ele almak gerekir. Düzenleyici, denetleyici kurumlar 1980'li yıllardan itibaren bütün dünyada yaşamımıza, bütün ülkelerin, gelişmiş ülkelerin, gelişmiş demokrasilerin yaşamlarına dahil olmuştur. Şu anda Türkiye'de düzenleyici, denetleyici kurumların özerkliği diye bir kavram kalmamıştır. Merkez Bankası bağımsızlığının olmadığını biliyoruz. Uygulamada gerek Merkez Bankası Başkanı'nın Cumhurbaşkanı tarafından her an değiştirilebilmesi, gerekse faiz oranlarının ne olacağına tek başına Cumhurbaşkanı'nın karar vermesi bu bağımsızlığı ortadan kaldırmıştır. Düzenleyici, denetleyici kurumların özerkliği de 2012 yılında yapılan yasal düzenlemeyle esasen ortadan kaldırılmıştı. Bu kurumlar üzerinde merkezi yönetimin teftiş yetkisini yapma yönünde yapılan yasa değişikliğinden sonra bu kurumların özerkliği de kalmamıştır. Biz bütün bunları Merkez Bankası bağımsızlığı olsun, düzenleyici, denetleyici kurumların özerkliği olsun, teorik çerçevede kuruluş gerekçeleri neyse o çerçeveye oturtacağız. Bu ekonominin sağlıklı işleyişi için geçerlidir. Bugün BDDK'nın uygulamalarını görüyorsunuz. Örneğin aktif rasyosu, Ve diğer belirlenen rasyolar. Daha bu sabah yine BDDK'nın yayınlamış olduğu bir tebliğ vardır. Ekonomide eğer güveni kaybetmişseniz, istikrar yok ise, dışarıdan kaynak gelmiyor ise sonuçta bu kurumlar üzerinde siyasi baskılarla bir takım aritmetik rakamları, matematik rakamları, orantıları kullanmak suretiyle piyasayı yönlendirmeye çalışırsınız. Bunlar da başarısızlıkla sonuçlanır. Bütün bunları ortadan kaldıracağız.
İşin özü liyakat. Bu kurumlara yapılacak atamaların da gidecek kişilerin de kendi konularının, alanlarının uzmanı olması lazım. Liyakat dediğimiz ve böyle bir kültürün oluşması lazım. Şu anda böyle bir kültür de oluşmadı, liyakatli atamalar da yapılmadı.